Yine bu ayva, elma ne kadar, ayva ne kadar?
Ayva 20 lira, 10 lira var, 20 lira var. Domates 15 lira, 10 lira. Muz 20 lira, 10 lira.
Evet.
Hani fiyatlarımız çok ekonomik, uygun.
Evet. İşte döner ne kadar döner? Ondan haberin vardır senin.
Döner bu Mehmet Bey'e soracak.
Evet.
Döner ne kadar?
Şu dönerin fiyatını sen söylesen bana çok mutlu olacağım abi ya.
Ay ben bilmediğimden söyleyemiyorum yani.
Ha?
100 liraymış, 100 liraymış.
Döner 100 lira. Evet sevgili dostlar. Bu da et dönerimiz. Et dönerimiz bu civarda yiyebileceğiniz en güzel döner. En güzel döner sadece yaprak döner. Etten yani anlayacağınız. Ben çok severek yiyorum buradan. Şöyle yapalım. Şöyle gösterelim. Ustamız da burada. Evet arkadaşlar. Köyceğiz'in en güzel hali. Köyceğiz buradan güzel görünüyor arkadaşlar. Onu size söyleyeyim ha.
İyi pişmişse iyi olur ya.
Merhaba.
Olur. Ben alırım abi. Ne kadar abi?
80 lira.